Herkese selamlar. Bugün eczacılık bölümünü konuşacağız arkadaşlar. Bu bölüm kimlere uygun, kimler tercih etmeli ve bu bölümü tercih ettiğinizde, okuduğunuzda sizi nasıl bir kariyer imkanı bekleyebilir? Soru cevaplarla birlikte bunları konuşuyor olacağız. Ama öncelikle şunu beklemek gerekiyor dipnot olarak. Arkadaşlar bizim burada konuşacağımız konular, kariyer imkanları aslında daha çok gelecek odaklı olacak. Yani geleneksel yöntemleri sizler zaten muhtemelen okudunuz pek çok mecradan, pek çok yerden. İşte nedir bunlar? Eczanelerde çalışabilirsiniz. Kendi kliniğinizi zaten açabilirsiniz, kendi yerinizi. Bunun haricinde işte eczacılığın diğer boyutları, ilaç firmalarında çalışabilirsiniz vesaire. Bunlar zaten muhtemelen gördüğünüz şeyler. Biz bunları konuşmak yerine biraz daha geleceğin kariyer dünyasına nasıl hazırlanabilirsiniz ve bu üniversite, bu bölüm size bu noktada nasıl destek sağlar, nasıl yardımcı olur, bunları konuşacağız. Şimdi öncelikle neden bu bölüm? Yani neden eczacılık bölümü? Burada arkadaşlar bence en önemli nokta sağlık dünyasının, sağlık endüstrisinin potansiyeli, potansiyeli ve öte yandan da öneminin daha iyi anlaşılması. Özellikle pandemiyle birlikte bu görüldü ki sağlık endüstrisine yapılan yatırımlar giderek daha fazla artıyor ve daha da artacak. Dolayısıyla burada artık şöyle bir durum yok. Yani acaba burada işte hakkımızı bulamaz mıyız? İşte e, hak ettiğimiz yeri bulamayacak mıyız vesaire, böyle bir durum çok fazla yok bir imkan olarak. Ama öte yandan tabii bazı sıkıntılar da yok değil. Şöyle ki şu anda arkadaşlar gerek eczacılık olsun gerek diğer bölümler olsun hiçbir bölümde sabit bir kariyer imkanı pek mümkün değil. Yani şöyle bir imkandan artık bahsedemiyoruz. Ben işte bu bölüme girdim, derslerimi çalışayım, gerekeni yapayım ve hayatıma atılayım. Yani böyle bir imkan artık çok fazla yok. Artık arkadaşlar mesleklerin değiştiği, dönüştüğü bir dönemdeyiz. Teknoloji bütün bölümleri farklılaştırıyor ve bizlere kendimizi dört beş yılda bir farklı etiketler, farklı meslekler yapmaya zorluyor. Ha, burada tabii ki eczacılığın içinde sabit bir iş yapan da elbette olur ve olabilir. Nedir bunlar? İşte klasik eczacılık dükkanı açmak ve buradan ilerlemek gayet aslında durağan bir kariyer imkanı. Bunu tabii ki hariç tutuyorum. Bunlar elbette yapılabilir ama bizim buradaki önceliğimiz biraz daha gelecek tabanlı işler yapmak. Yani geleceğin eczacılık dünyasına hazırlanmak. Bunun için de bizim mümkün olduğunca dinamik, sürekli kendisini yenileyen insanlara ihtiyacımız var bu bölümlerde. Ve belki fark ettiyseniz eğer halihazırda okuyan insanlarla konuştuğunuzda eczacılık gibi, işte hukuk gibi, biraz belki öğretmenlik gibi bölümlerde öğrenciler artık kendilerini farklılaştırmaya çalışıyorlar. Mümkün olduğunca böyle kendi kalıplarının dışındaki etkinlikler yapmaya çalışıyorlar. Niye? Çünkü artık buradaki okuyan öğrenciler de bu etiketlerle var olamayacaklarının uzun vadede farkındalar.
Mesela bugün hukuk kulübüne bakıyorsun, işte dijital hukuk etkinlikleri oluyor, işte veri hukuku etkinliği oluyor mesela. Niye? Çünkü diyor ki ben diyor bir avukat olarak var olamayacağım artık piyasada. Her sene on binlerce neredeyse avukat mezun oluyor. Eczacılıkta da böyle. Yani her sene binlerce eczacının, on bine yakın eczacının mezun olduğu bir yerde sen nasıl bir yerde dükkan açarak kariyerini sürdürebileceksin? Yani bu çok sürdürülebilir bir gelir modeli değil. Yapabilir misin? Belki yapabilirsin. İşte bir yer bulursun vesaire yaparsın. Ama yani çok çok nadir bir durumda. Dolayısıyla sizlerin özellikle yeni jenerasyon olarak başka başka kariyer imkanlarını kovalaması lazım. Özellikle de global çapta. İşte bunu yapmak için de sizlerin dinamik, içsel motivasyonu yüksek insanlar olmanız gerekiyor. Peki neden bu üniversite? Şimdi arkadaşlar burada iki tane gerekçe karşımıza çıkıyor genellikle gördüğümüz. Birincisi hali hazırda başka bir şehirde olmasına rağmen arkadaşlar puanları daha yüksek olduğu için burayı tercih edebilirler, bu şehre gelebilirler. Öte yandan belki puanı biraz daha buranın üzerinde de olsa burada kalmak için, bu üniversite ve şehirde kalmak için halihazırda burayı tercih edebilirler. Bence ikisi için de kabul edilebilir bir tercih, iyi bir tercih. Dolayısıyla bu üniversitede kalarak, bu üniversiteyi tercih ederek aslında kendi birikiminizi, kendi gelişiminizi tamamlayabilirsiniz ve iyi bir noktaya getirebilirsiniz diye düşünüyorum. Bu sizi iyi bir noktaya bence taşıyacaktır. Üniversitenin artıları ve eksileri neler? Bence akademik kadro bu noktada iyi bir artı, değerli bir unsur. Bu üniversiteyi tercih etmeniz için. Bunun akabinde benim bildiğim bariz bir eksi yok. Ama sizlerin bildiği, gördüğü varsa ya da halihazırda bu üniversitede okuyorsanız buradan belki bir birikiminiz varsa bizlere yorum olarak iletebilirsiniz. Tabii ki biz de mutluluk duyuyoruz bundan. Bunları duymaktan, farklı bilgiler almaktan. Bunun akabinde bence açıkçası bu başarı sırası kıstasını düşünürsek iyi bir seçim olabileceğini düşünüyorum. Artı ve eksileri bir araya getirdiğimizde. Peki bu bölümü bitirdiğinizde hangi iş imkanlarını elde edebilirsiniz? Burada yine klasik iş imkanlarını hariç tutarak konuşuyorum. Arkadaşlar başta da belirttiğim üzere. Bence burada en büyük farkı yaratacağınız konulardan biri dijital sağlık iletişimi arkadaşlar. Bunu şöyle söyleyeyim. Özellikle teknolojik gelişmelerin bazıları nesnelerin interneti gibi, yapay zeka gibi, büyük veri gibi bu teknolojiler arkadaşlar doktorlarla eczacıların iletişimini çok daha aslında homojen hale getirecek. Yani geleceğin dünyasında doktorla eczacı arasındaki etkileşim çok daha farklı olacak. Bu iki tarafın da işlerini daha pratik yapması için değerli imkanları vaat ediyor. Şimdi bunları detayına çok girmek istemiyorum. Sizleri böyle çok akademik şeylerle boğmamak adına. Ama şunu söyleyebilirim ki geleceğin dünyasını hazırlayan noktalar da aslında sizler olacaksınız. Yani evet, bu gelişen teknolojiler belki sizin hayatınızı kolaylaştıracak ama oraya giden sürecin de sizler büyük bir parçası olacaksınız. Bunu hem yazılım tarafında düşünebilirsiniz. Yani geleceğin dünyasına doğru aslında bazı işletim sistemlerini kullanacak olanlar sizlersiniz. Bunun akabinde aslında onlara danışmanlık verecek olanlar da sizlersiniz aynı şekilde. Yani burada eczacılık teknolojilerini geliştiren mesela PharmTech adıyla bu biliniyor. Bu PharmTech'i geliştiren insanların danışmanları da sizler olacaksınız.
Mesela size bir örnek vereyim bu konuda. Pharmacy O C diye bir sistem var. Son birkaç yıldır geliştirilen. Pharmacy O C'nin amacı şu. Diyor ki biz eczacılarla hastalar ve eczacılarla doktorlar arasında çoklu kanal stratejisiyle bir anlayış kurtaralım. Böyle bir yapı inşa edelim. Şimdi bu yapıyı inşa edenler Amerika'daki pek çok startupta yazılım ağırlıklı, bilgisayar mühendisleri vesaire ama onların arka planında aslında çok daha fazla eczacı var. Bu işin argesini yürüten. Dolayısıyla sizler de burada yer alabilirsiniz. Bunu da arkadaşlar ben iki boyutlu olarak düşünüyorum. Birinci boyutu bu işi yapan insanlar olabilirsiniz. İşin teknik boyutunda ve veya işin biraz daha bilgi iletişimi tarafında yer alabilirsiniz. Yani insanlara bunları anlatan biri de lazım. Bunu da şöyle söyleyeyim size. Kürasyon ekonomisi diyorlar buna son yıllarda. Curation ekonomi. Ve bu hakikaten özellikle yeni jenerasyonun çok fazla içinde yer aldığı bir dünya. Çünkü bunu biraz sebebini açıklayalım birkaç cümleyle. Biz şu an bu kayda başlayalı arkadaşlar yaklaşık on on beş dakika geçti. Ve bu on on beş dakika içerisinde herhangi bir konuda terabaytlarca veri üretildi. Akademik makale olarak, işte tweet bilgisayarı olarak ya da işte efendime söyleyeyim TikTok içeriği olarak YouTube'da, Spotify'da vesaire. Aklınıza gelebilecek bütün mecralarda, akademik artı sosyal medya kanallarında terabaytlarca veri üretildi. Şimdi herhangi bir insanın bütün bu bilgileri düzenli olarak araştırabilme imkanı yok bileceğiniz üzere. Dolayısıyla birilerinin bu bilgileri araştırıp inceleyip başkaları için sınıflandırıyor olması lazım. İşte sizler de mesela burayı da bir kariyer imkanı olarak değerlendirebilirsiniz. Bu işletim sistemlerini geliştirmezsiniz, onların içinde yer almazsınız. O dünyada fazla tekniktir mesela sizin için. Ama burada geliştirilen teknolojileri, düşünceleri, yorumları vesaire kendi kanalınızdan insanlarla paylaşabilirsiniz. Bu da bir kariyer imkanı oluyor. Ve şunu söyleyeyim, buradaki imkanın en büyük özelliği bütün dünyaya ulaşabiliyor olmanız. Amerika'daki bir belki eczacı bu konularla ilgili çalıştığında sadece bir şirket için bunu yapmış oluyor. Ama siz Türkiye'den mesela burada olduğunuzu varsayalım. Bir Türk eczacılık öğrencisi olarak bu paylaşımları yaptığınızda Endonezya'dan Japonya'ya, işte Belçika'dan Amerika'ya kadar herkese ulaşabiliyorsunuz. Aslında önceliğimiz bu olmalı zaten. Yani okuduğumuz makaleler vesaire bunları evet sınıflandıracağız. Ama buradaki amacımız bunu Türkiye'ye anlatmak değil, dünyaya aktarmak. Buradaki olan biteni anlatıp ve üzerine yorum yapabilmekle. Bunu peki nereden yapmak lazım? Bence YouTube en mantıklısı. Çünkü alt yazı eklediğiniz zaman insanlara kendinizi anlatabiliyorsunuz. Türkçe konuşuyor olsanız bile. Öte yandan kalıcı olması da bence bir başka nokta. Şimdi şöyle bir şey var. Instagram, TikTok vesaire buralarda içerik yaparken ciddi bir içerik yapma şansınız çok çok düşük. Çünkü buralar entertainment dünyası, yani eğlence dünyası. Orada yaptı, yaptığınız içeriklerin eğlencelileştirebilir olması lazım. Ama burada böyle bir zorunluluk yok YouTube tarafında. YouTube'da istediğin bir şey yap, her bilginin, her verinin alıcısı var. Dolayısıyla sen burada bir şeyleri eğlenceli hale getirmek zorunda değilsin.
Eczacılık bilgisi gibi özellikle böyle hakikaten teknik bilgi dolu hard bir alanda bunları eğlenceli hale getirmeye gerek yok. Yeter ki insanlara yalın, sade bir şekilde anlat. Ve İngilizce bilmene gerek yok bu kadar ilk başta. Translate'ten çevir kendi cümlelerine ve insanların anlayacağı şekilde yabancı dillerde çevir bunları. Altyazı olarak ekle. Göreceksin ki belli bir zaman sonra Amerika'dan, şey Hindistan'dan vesaire izleyicilerin olacak. Özellikle Hindistan zaten direkt her içeriği tüketiyor bir şekilde. Nasıl buluyor anlamıyorum. Ama herhangi bir konuda içerik yaz, İngilizce altyazı ekle, bir şekilde Hintler onu izliyor zaten. Dolayısıyla bunlar sayesinde aslında global bir kariyer inşa edebilirsin. Diğer türlü nasıl yapacaksın? Mesela herhangi bir eczacılık mezunu olduğunda seni Amerika'ya taşıyacak olan imkan ne olabilir mesela? Global bir kariyer yapmak için. Mümkün değil ya neredeyse. Yani sadece bu üniversite için söylemiyorum bunu. Herhangi bir üniversite Türkiye'de seni direkt yurt dışına çıkarmanın imkanını çok kolay kolay elde ettirmez. Ya bir şey olması lazım, anladın mı? Ya çok çok zeki olacaksın, über zeki olacaksın, ya paran olacak, ya bir şeyin olacak, bir tanıdığın olacak yurt dışına çıkmak için. Ama burada böyle bir şey yok. Yani burada yeter ki anlat insanlara, tane tane aktar ve bir yapı inşa et hayatında. Mesela haftada bir hakikaten o videoyu yap. Anladın mı? Yani bunları yaptıktan sonra dijitalde herhangi bir konuda kariyer inşa edebiliyorsun. Ve güzel taraf şu. Burada yaptığın içerikler mesela üniversite hayatının beş sene. beş sene boyunca yaptığın içerikler o beş sene sonunda seni inanılmaz yerlere getirebilir. Ve getirir. Onu da söyleyeyim iddialı olarak. Yani beş sene boyunca haftada bir video çektiğini düşün buraya. O beş sene sonunda abonen olsun olmasın hiç fark etmiyor. İlla ki bir yere geleceksin. Ya burada takipçin olacak, işte reklam geliri, sponsorluk vesaire kazanacaksın. Ya da bu süreç boyunca seni teknik birileri takip edecek, izleyecek. Diyecek ki işte sen mezun olduğunda gel şu işte bize için çalış vesaire. Bu çok değerli bir imkan arkadaşlar ve bence bunu mutlaka kullanın. Yani kariyer için YouTube şu anda en büyük pazarlama ve satış taraflarından biri. Mesela bunun haricinde ne yapabilirsin başka? Şunu söyleyeyim, yani illa bir şirkette çalışmana gerek yok. Onu demek istiyorum. Bir e-bülten yaparsın, tamam mı? Bu e-bültende işte eczacılık dünyasındaki haftalık gelişmeler olur. Teknolojik tabanlı. İşte yapay zeka eczacılığında bu hafta bunlar oldu. İşte Norveç'te şu şirket bu kadar yatırım yaptı. Böyle haberler. Ama böyle biraz daha şey, yani Türkiye'de çok fazla görülmeyen ama kıymetli olduğunu düşündüğün sektörel haberler. Böyle söyleyeyim. İlk başta birkaç ay bunu video anlatırsın. Tıpkı şu anki sunum gibi sunuma birkaç madde yazarsın böyle başlık. Devamını kendin çözersin, anlatırsın. Belli birkaç aydan sonra dersin ki işte bu videoda birkaç dakika anlatıyorum. Mesela ilk üç maddeyi anlatırsın insanlara. on dakikalık bir videoyla. Dersin ki devamı için işte şu linkten satın alabilirsiniz.
Emin ol bir sene iki sene boyunca az insan izleneceksin. Çok az sayıda insan izleyeceksin ama o iki sene sonunda bir video belki seni uçuracak ve sonrasında bakacaksın ki insanlar dolarla yurt dışından satın alıyorlar. Bu imkanlar arkadaşlar, bunu anlattığım zaman üniversitelerde insanlara biraz böyle imkansız gözüküyor. Ya diyor hani benim bir içeriğimi İtalya'daki birisi niye satın alsın? Niye almasın ki? Yani bilgi güçtür arkadaşlar ve bu bilgiyi pazarlayabildiğiniz zaman, bu bilgiyle insanlara bir şeyler sunduğunuzda İtalyan, işte İspanyol, Hintli, Koreli olması fark etmiyor. Yeter ki o insanlara bir şey arz et, bir bilgi arz et ve bu bilgiyi iyi bir pazarlamayla, iyi bir sınıflandırmayla sağla. Yani bu süreçte aslında sizin eczacılıktan daha çok kafa yormanız gereken konu işin pazarlama boyutu. Yoksa eczacı var zaten. Pazarlamacı da var. Ama eczacılığı iyi pazarlayan insan çok çok az. Ve bunu global bir vizyonla yapan insan sayısı çok az. Bir diğer sorumuz staj olanakları neler? Şimdi zorunlu staj zaten var ama bence arkadaşlar bu süreçte zorunlu stajdan daha önemlisi sizin için gönüllü çalışmalar, gönüllü stajlar. Üniversite başından itibaren mümkün olduğunca alakalı alakasız pek çok yere girmeye çalışın arkadaşlar. Dijital pazarlama, sosyal medya ajansları, influencer marketing ajansları, önünüze ne gelirse hepsine girip çıkmaya çalışın. Ha zaten üçten sonra başlayacaksınız bunları yapmaya mesleki tarafta. Ama ilk iki seneyi ya da hatta üçüncü seneyi de dahil olmak üzere sivil toplum kuruluşları vesaire bunları harcayın. Niye? Bugün mesela pek çok holding, pek çok kurumsal yapı hem Türkiye'de hem dünyada acayip derecede S T K'ya, sosyal sorumluluk projelerine para ayırıyor. Niye? Çünkü böyle bir trend var ve bu trend, bu eğilim kalıcı hale gelecek gibi duruyor. İyilik hareketleri vesaire mantığıyla. Sizler bu çalışmaların içinde yer alarak acaba eczacılığı buraya bağlayabilir miyiz? Sağlık endüstrisi kendisini burada nasıl konumlandırabilir vesaire. Bu konularda bir fikir edinmiş olacaksınız. Belki yarın öbür gün bir sosyal girişimci olabilirsiniz. Mesela şu anda etki yatırımcılığı kavramları ön plana çıkıyor girişimcilik dünyasında. Bu tarz şeylere kafa yorabilirsiniz. Ve veya mesela şirketlerin bu tarz sosyal sorumluluk projelerini bulmasında bir scout, gözlemci, keşifçi rolü üstlenebilirsiniz. Burada bir sürü imkan saymak mümkün. Dolayısıyla bunları görmek ve bu dünyadaki imkanları, fırsatları, gelişmeleri bilmek için onları denemek gerekiyor. Ha, bunların içinde yer almak zorunda değilsiniz. İki ay, üç ay, altı ay takılırsınız buralarda, bir şeyler öğrenirsiniz ve sonra dersiniz ki ya bu dünya benim için çok beklentilerimle uyumlu değil. Ben bir değer elde ettim ve bir değer sundum karşı tarafa, bir iyilik yaptım şu şu konularda. Bu benim için yeterli deyip çıkabilirsiniz. Sorun yok.
Zaten şöyle bir şey var arkadaşlar. Bunu yine ilerleyen kısımlarda söyleyeceğiz birazdan. Herhangi bir konuda ister kariyerle ilgili olsun, ister sosyal sorumluluk, daha böyle sosyal taraflar olsun. Yaptığınız şeyleri hesabını kitabını ilk başta yapmayın. İlk başta hedefiniz biraz daha işin vizyon misyon tarafı olsun. Bu yaptığım bana bir değer katacak. Nasıl bir değer? İşte yüzde kaç değer? Düşünme abi onları. Çünkü onları düşünürsen yol boyunca öğreneceğin şeylerden verim alamazsın, keyif alamazsın. Burada verim ve keyif bizim için çok değerli iki kelime. Bunun akabinde mesela influencer marketing tarafı. Belki sen burada yaptığın o az önce bahsettiğimiz kısımlardan yola çıkarak İtalya'da işte İspanya'da dersler vereceksin belki. Seni izleyen bir İtalya'daki akademisyen diyecek ki ya senin anlattıkların çok güzel konular. Ben de işte şu üniversitede ders veriyorum. İşte bir bölümde gel bize Zoom'dan ders anlat mesela. Bak mesela bir YouTube videosu sana nelere kadir oldu. Belki dördüncü sınıfta vizelere finallere çalışırken bir yandan gideceksin İtalya'daki, gideceksin yani evindeki Zoom'u açacaksın mesela. Zoom ekranından İtalya'daki öğrencilere İngilizce bir sunum yapacaksın mesela. İmkansız gözüküyor ama değil. Çünkü aynı yerdeyiz. Yani oradaki eczacılık öğrencileri de YouTube'a giriyor, bir şeyler izliyor. Biz de Bekar de bunu yapıyor. Biz de yapıyoruz bunu. Dolayısıyla bunları yapmak çok çok zor şeyler değil arkadaşlar. Peki bölüm mezunları için ortalama maaşlar neler? Şimdi bu aslında önceki soruların bir devamı gibi. Eğer siz kendinizi geliştirmiş, yabancı dil ilave yapmış, sektörel gelişmeleri incelemiş ve diğer boyutları görmüş birisi olarak zaten muhtemelen son sınıfa doğru bir iş teklifi alacaksınız. Ha diyeceksiniz ki benim işte bulunduğum şehirde ya da bulunduğum ilçede, vilayette çok bunlara uygun değil vesaire. Hiç sıkıntı değil. Artık özellikle pandemi sonrası dönemde her bölümde, her meslekte uzaktan çalışma, işte e, internet üzerinden çalışma imkanları giderek daha da yaygınlaşıyor. Dolayısıyla sizler eğer karşı tarafa bir değer sunabildiyseniz, elinizdeki bilgiyi, veriyi insanlara pazarlayabildiyseniz illaki size bir şekilde iş teklifi gelecektir. Uzaktan da çalışıyor olsanız. Ve bu muhtemelen asgari ücret seviyesinde olacaktır. Yani haftanın mesela belli günlerinde okula gidip belli günlerinde de o şirket için uzaktan çalışabilirsiniz. Şirket, kurum, kuruluş her neyse. Mezun olduktan sonra da muhtemelen bu oran, bu rakam asgari ücretin bir buçuk daha iki katına çıkacaktır. Ha, bunun haricinde tabii ki eksponansiyel büyüme imkanları da var. Belki de mesela üçüncü sınıfta videonuz patlayacak, kanalınız patlayacak, çok büyük yerlere geleceksiniz. Bunlar da olabilir ama bunlar istisna sonuçta. Yani bu işe giren herkesin ben işte üçüncü sınıfta patlayacağını falan öngörmüyorum. Böyle bir şey yok. Ama bu işlere giren, işte video yapan, edit yapan vesaire insanlar illaki bir yerlere gelecek. Onu söyleyebilirim. Ne kadar iyi bilmiyorum ama sonuçta sizi tatmin edecek. Şu anki kendinize bakarsanız bence. Öte yandan bunları yapmayan arkadaşlar için, yani kendi kariyerini çok fazla düşünmemiş, işte bir şeyler yatırım yapmamış kendisine vesaire arkadaşlar için maalesef mezun olduktan sonra biraz daha asgari ücret seviyesinde bir maaşla işe başlayacaklarını söyleyebilirim. En azından Türkiye ortalaması bu şekilde, bu yönde.
Bunların haricinde başka ne söyleyebilirim? Az önceki değindiğim konu hakikaten çok önemli benim için. Yani hesap arkadaşlar ilk başta girmeyin. Çünkü hesaba girdiğinizde o süreç boyunca çok fazla demoralize olacaksınız. Bunu ben de yaşadım. Yani üniversite başında yaptığım şeylerde hep bir hesap kitap yapıyordum. Ya işte şu kadar izlenme alırsam şu kadar motive olurum. İşte şu kadar abone beni kurtarır. Gerek yok. Çünkü ona sürekli odaklandığın zaman iş geliştirme yapamıyorsun. Ve arkadaşlar son olarak şunu tavsiye edeyim naçizane. Her gün belli bir zaman miktarını üretmekten arta kalan kısımlarda iş geliştirmeyi düşünerek harcayın. E mesela beş saat iş mi yapıyorsun? beş saat bir şey mi üretiyorsun? Video, video vesaire. Bir saatini de, bir buçuk saatini de o işi nasıl daha iyi hale getiririm üzerine düşünerek harca. Çünkü üretmekten daha önemlisi nasıl daha iyi üreteceğini düşünmek. Hep düşün, not al, incele, karala vesaire. İlk başta saçma fikirler ortaya çıkacak. Zamanla onları eğip büktükçe, o fikirlerle, o düşüncelerle bir oyun hamuru gibi oynadıkça nasıl daha iyi hale geldiğini göreceksin. Benim anlatacaklarım genel olarak bu şekilde. Bunların haricinde ekstra sorularınız, düşünceleriniz vesaire olursa bize elbette yazabilirsiniz yorum kısmından. Bunların haricinde eğer bu videodan beslendiğinizi düşünüyorsanız, bu video size bir şeyler kattıysa videoyu beğenip kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz arkadaşlar. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere diyelim. Şimdilik hoşça kalın.